Ankara Üniversitesi öğrencileri Dünya Çevre Günü dolayısıyla düzenlenen Çevre ve Teknoloji Şenliği'nde bir araya geldi. Pek çok etkinliğin yapıldığı şenliğe üniversitenin rektörü Necdet Ünüvar da katıldı. Ünüvar öğrencilerle sohbet etti, kurulan standları gezdi.
Çevre için teknoloji projeleri sergilendi. Öğrenciler spor etkinlikleri, müzik dinletisi, ikramlarla keyifli bir gün geçirdi. Ankara Üniversitesi'nde Dünya Çevre Günü dolayısıyla Çevre ve Teknoloji Şenliği düzenlendi.
Mezun senemiz, o yüzden okulun yaptığı son etkinliklere katılıyoruz. Böyle faaliyetleri değerlendiriyoruz, arkadaşlarımıza geliyoruz. Evet, güzel, keyifli yani.
Şenliğe Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar da katıldı. Ünüvar standları gezdi, öğrencilerle sohbet etti.
Ankara Üniversitesi'nin e, üniversite e, öğrencileriyle, akademisyenleriyle Ankara Kolejimizin öğrencilerini bir araya getiriyoruz. Çocuklarımız hayatın ilkbaharından sonbaharına kadar çevre duyarlılığına sahip bireyler olsun. E, bunlar çok önemli rol modeller aynı zamanda ileride önemli makamlara geldiği zaman o işte o çevreye olan duyarlılıklarını da e, ifade etsinler istiyoruz.
Öğrenciler ikram edilen yiyecekleri tattı, etkinliklerin tadını çıkardı.
Çok güzel bir etkinlik. Ee, üniversitede ara ara böyle etkinliklerin olması cidden hem öğrencilerin kafa dağıtması için hem sosyalleşmesi için büyük avantaj sağladığını düşünüyorum. Ayrıca burada e, çeşitli kategorilerde işte e, projeleri gö- görerek e, ufkumuz da genişliyor.
Şenlikte öğrenciler için müzik dinletisi de vardı. Gençler söylenen şarkılara gönüllerince eşlik etti.
Ankara Üniversitesi'nde çevre konusunda farkındalık yaratmak için Çevre, Bilim ve Teknoloji Şenliği düzenlendi. beş Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında düzenlenen şenlikte öğrencilere çevre konusunda eğitimler de verildi.
Ankara Üniversitesi tarafından beş Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında Çevre Bilim ve Teknoloji Şenliği düzenlendi. Şenliğin amacı çevre konusunda farkındalık yaratmak.
Küresel ısınmanın artık gündemi e, adeta e, yoğun bir şekilde işgal ettiği bir dönemde e, suyu, çevreyi e, çok özenle kullanmamız e, gerektiğine, onları tahrip etmememiz gerektiğine dikkat çekiyoruz. Yani çevreye duyarlı bir nesil yetiştirirsek e, çevremizi daha iyi ve şartlarımızı daha iyi e, kullanabileceğimizi de e, göstermek istiyoruz.
Şenlik kapsamında öğrenci toplulukları standlarda kurdu. Çevre dostu teknoloji projeleri sergilendi.
Teknolojiyle çevreyi buluşturacak dikkate arkadaşlarımızı yönlendirmek istiyoruz. E, çocuklarımız e, genç yaşlardan itibaren çevreye duyarlılığa önemsesinler istiyoruz.
Festivalde teknoloji alanına yönelik standlar da yer alıyor. Örneğin bu araç Ankara Üniversitesi öğrencilerinin ürettiği bir tarımsal ilaçlama aracı. Ancak bu araç aynı zamanda uzayda da kullanılabilmek üzere tasarlandı.
Kuş Türlerinden, kelebek türlerinden bahsedeceğiz. İklim krizinin çevre kirliliklerinin kuşları nasıl etkilediğini anlatıyoruz.
Biz burada e, Türkiye'nin denizlerindeki e, canlılardan bahsediyoruz. Köpek balığını gösteriyoruz, elektrikli e, vatozu e, tanıyabiliyorlar.
Öğrencilere su, toprak, sualtı, çevre, biyoçeşitlilik ve alerjiye yol açan polenlerle ilgili eğitimler de verildi.
Ankara Üniversitesi'nde gerçekleştirilen Çevre ve Teknoloji Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Etkinlikte çevre bilincinin artırılmasına yönelik projeler görücüye çıktı. Müzik ve spor performansları da şenliğe renk kattı. İklim değişikliği küresel bir sorun. Çevre bilincinin artırılması kilit önem taşıyor. Sivil toplum kuruluşları ve eğitim kurumlarına da büyük rol düşüyor. Ankara Üniversitesi Çevre ve Teknoloji Şenliği ile bu konuda sorumluluk üstlendi. Şenlik, Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında gerçekleştirildi. Öğrenci standları açıldı, projeler vitrine çıktı.
İstedik ki burada o Teknofest'te bizi temsil eden öğrencilerimizin yaptığı ürünleri burada görsünler. Hem de burada bir dayanışma, kaynaşma olsun. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl ilkokul öğrencilerimizden, üniversite öğrencilerimize kadar, akademisyenlerimizden, idari personelimize kadar burada herkes cıvıl cıvıl bu şenlik gününü kutluyorlar.
Çevre ve Teknoloji Şenliği'nde Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da bir konuşma yaptı. Öğrencileri çevre bilincine katkı sağlayan projeleri nedeniyle kutladı. Çevre ve Teknoloji Şenliği renkli görüntülere de sahne oldu. Etkinlikte müzik ve spor performansları sergilendi.
Ankara Üniversitesi Çevre Günü kapsamında, Çevre Haftası kapsamında özel bir etkinliğe imza attı. Düzenlenen Çevre ve Teknoloji Şenliği'nde öğrenciler hem çevre bilincini oluşturacak projelerini sergilediler hem de sportif ve sanatsal etkinliklerle keyifli saatler yaşadılar. Projelerini tanıttılar, spor yaptılar, şarkılara eşlik edip gönüllerince eğlendiler. Ankara Üniversitesi Dünya Çevre Günü kapsamında anlamlı bir etkinliğe imza attı. Düzenlenen Çevre ve Teknoloji Şenliği'nde öğrenciler teknoloji adına çalışmalarını ve çevre bilinci oluşturacak projelerini sundu.
Üniversite öğrencileriyle, akademisyenleriyle Anki Kolejimizin öğrencilerini bir araya getiriyoruz. Ve burada Çevre ve Teknoloji Şenliği adını verdiğimiz bir gün olarak kutluyoruz.
Şenlikte ayrıca gün boyu kampüste spor var mottosuyla sportif etkinlikler gerçekleştirildi. Etkinlikteki öğretici mini oyunlarda büyük ilgi gördü. Şarkılarıyla son zamanların konuşulan isimleri arasına giren Rana Türk Yılmaz da şenlikte sahne aldı. Gençler Türk Yılmaz'ın şarkılarına eşlik edip gönüllerince eğlendiler.